Emoji atabiliyor muyuz?
Bilmiyorum.
Arkamdan sesler geliyordu. Deneyeceğim.
<laughs> Kazıklı Maria diye YouTuber varmış, biliyor musun?
Evet.
Kadın çok feministe benziyor ya.
Evet öyle.
<laughs> Belli zaten.
Ama şey feministlerden. Erkeklere hakaret eden feministlerden.
He, mal yani.
Ki metali düşün. Araya piyano sıkıştırıyorlar. Ama Japonca konuşuyorlar. Beklemeyi sevmiyorum.
Ne sevmiyorsun anlamadım mı?
Beklemeyi.
He, ben de.
Ya, ama illa ağzıma mı sokayım şöyle?
Olur.
Mushoku Tensei izleyeli bayağı oldu.
Onun noveli çok güzel ya.
Okumadım.
Lanet olsun senin gibi insana.
Nasıl sıkılmıyorsunuz diyor.
Neyden?
Oyundan. Ama ben izlesem ben de sıkılırım, yalan değil.
Oğlum ben çubuk kraker yiyorum, sen tutuyorsun. <laughs> Neden sıkılmasın? <laughs> Ben olsam ben de sıkılırım.
Anla anlat o zaman kardeşim.
Ben bir gün...
Tek osurukla koğuşun %90'ını uyandırdığımı bilirim.
Evet anlat.
Bir saniye.
Geleceğim, gençliğim, gençler.
Oğlum dansı bırak artık. Çocuğu.
Gel gel gel. 22'ye gel. Geliyorum.
Aha gel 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 koş koş. <laughs> Koş amına koyayım koş.
Dedim.
Gitti.
<laughs> Dans. Hadi.
Süpermen'e bak.
Gel gel. Aynen ona gel. <laughs> Hadi bakayım.
Helal lan. Hadi bakayım. 12.
Geliyorum. Hayır ama adam var. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç.
Dedim. Dedim.
Anne, anne.
<laughs> O zaman dans.
Hadi bakayım.
<laughs> Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Gel gel yukarıya çık.
Birbirlerini öldürelim ya.
Yok yok ben öldürmem. Haram. Ege adam geliyor, sikeceğim şarkını şimdi.
Aa, aa.
Bir gün chat'e bizden başkası birisi yazacak, ben inanıyorum.
Çok zor.
Bir gün, bir gün.
Oğlum, Özlem Çerçi yazıyor.
<laughs> Altın kaplı binamıza davetiz.
Hayır ya. Dans edelim. Hadi atlama.
Bence Superman atlar ya. Al.
Evet, kahraman olan kişi o.
Ben dondurma satayım.
<laughs>
Atlamayan gay. Atladı. <laughs> Bence kesinlikle sol.
<laughs>
Ya Süpermen senin ananı senle dans ettik o kadar ya.
Halil.
Ha?
Yunan oyunda.
Sikerim Yunan'ı oğlum. Devam.
Biraz farklı ülkelerden insanlara saygılı davranman lazım.
Yunan hariç herkese davranırım abi. Bir de Kürt, bir de Laz, bir de Çerkez.
Oo.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
Beni sikecekler. Şaka şaka. Bir tane amca var. Hard RP yapıyor biliyor musun? Otobüs falan sürüyor.
Ha, ama biliyorum o adamı. O adam gerçekte de bu arada şey şoför. Ekstra olarak o adam eğlence için yapıyor onu.
Sabah <laughs> çok şoför. Allah şoför.
Ha, bizim klip spamlamamız lazım aslında biliyor musun?
Evet evet. Bir de komik değiliz ki.
Ama komik. Evet o da <laughs> öyle bir sıkıntı var. Biz o Last şarkısı yerine koymamız lazım.
Koymayalım abi koymayalım. Ne olur. Sen klip alsana onu.
Keşke biraz daha komik olsaydın.
Yakışıklı mıyım bari? <laughs> En azından uzunum.
Bir haber sayfası yönetiyor. O önemli.
Tabii ki tabii ki. Resim de çiziyor. Daha ne yapsın bu çocuk?
Görsel sanatlar okuyacak. İnşallah. Bu sene de mi mezun?
70 yaşıma <laughs> kadar mezun gibi gözüküyor. O amcanın yaptığı gibi yapacağım. Yayın açacağım direksiyonda. Beraber sürelim.
Abi çok belirgin değil mi?
Çok iyi. Avuçlayasım geldi.
Benim psikoloğa gitmem lazım ya.
Beraber gidelim.
<laughs> Devlet hastanesinde ama.
Hiç fark etmez.
Aa senin şeyin yok, sigortan yok. Hayda.
Kimse <laughs> hatırlatma.
Üniversite seçtin mi?
Selamun aleyküm. Yo.
Niye?
Mezun olmuş da.
Harbi mi?
Evet. Oğlum salsana göt. Ya ebeni al şunu. Al şunu al şunu.
15 vurdum.
Götünü yine ben kurtarıyorum.
Ne?
Oo, alabilir miyim? Amı göt.
Oğlum sen hangi ara gittin oraya?
Amı götü dağıttık yemin ederim.
Ben TikTok'ta bir tane adam gördüm tamam mı?
Hı hı.
Adam PUBG Mobile oynuyor.
Çingene mi?
Ay, <laughs> bilmiyorum büyük ihtimalle.